E, yerel ürünlerin kullanımı gastronomi turizmini nasıl etkiler?
Yerel ürünler sadece gastronomi turizmi etkilemez. Ülkenin çiftçisini, üreticisini, tedarikçisini, herkesini etkiler. Onun için ne diyoruz biz? sekiz yüz altmış dokuz işte bunlar için diyoruz.
Yerliyse yeriz diyor.
Bizim için de bu çok önemliydi. Teşekkür ederiz. Şefin ağzından duymak da çok önemli tabii ki. E, gastronomi eğitimi alan bir birey için hangi beceriler önceliklidir?
Gökhan'cığım sen hadi bunu cevaplandır. Ben takviye yapayım sana.
Gastronomi,
Gastronomi eğitimi alan bir birey için hangi beceriler önceliklidir?
Ama burada şu birey bu işi ileride yapacak kişiden bahsediyoruz değil mi?
Evet.
Ha, yani hobi olarak değil yani.
Evet.
Tamam. Doğru anlayalım soruyu ki doğru cevap verebilelim. Hidayet Bey hoş geldiniz. Evet Gökhan'cığım.
gastronomi okuyan zaten ister istemez birey hani o gastronomi seçmiş. Mantıken onun bir kendinin yeteneği olduğunu inanıyordur. Ama öncelikle bu işi sevmesi lazım. Bir insanın bu işe gönül vermesi lazım. Bu işi ben ileride iyi bir seviyede yapabileceğine inanması lazım kendini. Ondan sonra bu mesleğe adım atması lazım. Bu gönül işi biraz. Yani mutfak zor bir iş. Gastronomi daha da zor bir iş. Ülkede yapılan gastronomiyle dünyada yapılan gastronomi bambaşka. O yüzden bu işi sevmeden yapamazsın. O yüzden yaptığımız işi seveceğiz. Sevdiğin işi yapacaksın ki gastronominin anlamı olsun.
Ve başarılı olabilir.
Başarılı olabilir tabii.
Yani diyor ya, ya sev ya terk et diye. Sevmiyorsan hiç bulaşma.
Doğru. Ee, onuncu soruma geçeceğim. Aslında diğer soruyla, moleküler gastronomi sorusuyla bunu bağdaştırabiliriz. Türk mutfağı dünya gastronomisinde hak ettiği yere ulaşmak için neler yapmalıdır?
Neler yapıyoruz anlatsın Gökhan'cığım bak şimdi.
İşte Türk mutfağıyla alakalı öncelikle kendi
Genç kuşağın gelecekteki büyük şefi Gökhan. Bu arada tanıtayım size.
Evet, tanıyorum.
mutfağımıza bir kendi mutfağımıza bir sahip çıkacağız. Bütün okullarımızda. Öncelikle şu algıdan kurtulacağız işte. Önce gastronominin karşılığı olarak bir Türkçesini bulacağız. Yemeklerimizi Türkçe yapacağız. Türkçe anlatacağız. Türkçe ürünler kullanacağız. Kendi yerel mutfaklarımızda kendimiz bir araştıracağız. Okullarda gerekirse bununla alakalı çalıştaylar kuracağız. Kendi yemeklerimizi Anadolu'da, belki Doğu Anadolu'da, Batı'da, Ege'de, Marmara'da bütün yemeklerimizi kendimiz bir öğreneceğiz. Ondan sonra sürdürülebilirliğini sağladıktan sonra işte dünyaya bunu tanıtmamız daha kolay olur.
Evet.
Ama bununla, bununla alakalı bütün üniversitelerin, özellikle üniversitelerin sektörle birlikte çalışıp kendi çalıştaylarını kurması lazım. Öğrencilerin örgüt, örgütlenmesi lazım bununla alakalı. Kendi içinizde bir örgütleneceksiniz. Kendi içinizde bir gruplanacaksınız. Sonra bununla alakalı çalıştaylar oluşturup kendi yerel ürünlerimizi bir iyi tanıyacağız. Ondan sonra bunların nasıl argesini nasıl geliştirebiliriz? Bunu bir inove edeceğiz yani mesleğimize.
Evet.
Benim düşüncem o. Yoksa dünyada zaten bizim Türk mutfağı tanınan bir mutfak.
Evet.
Ama bunu anlatmak işte sürdürülebilirliği önemli. Bugün Konya'da tarhana var ama niye ben Amerika'ya ulaştıramıyorum bunu, Almanya'ya ulaştıramıyorum? Sürdürülebilirlik. E şu gün satın almak istesek nereden alacağız? Önce sürdürülebilirliğini sağlayacağız mutfağımızın.
Bir de orada bir dipnot ilave edeyim hemen. Dedi ya Türk mutfağı ile ilgili. Türkçe yemekler Türkçe isimlerle anılmalı.
Evet.
Entelektüel olsun diye entelektüellik yapmamak lazım. Benim adım ne burada?
Evet, evet.
Zeki. Zeki'nin İngilizcesini biliyor musun?
Intelligent, clever vesaire. Öyle mi diyeceğiz? Değil mi?
Evet.
Yani zeki zeki ise zeki. Yani yemek isimleri
Aynen.
Evet.
de öyle. Dolma ise dolma gibi.
Evet. Bu da benim sorum olsun. Şefim, Yunanistan'la yemek savaşlarımız hakkında ne düşünüyoruz? Yani biz öğrenciler olarak bunlara gülüyoruz ama aslında mesleğimizi tehdit ediyor mu bu durum? Ee, nasıl davranmalıyız? Daha nasıl sahip çıkabiliriz? Bunu nasıl belirtebiliriz?
Ya şimdi şöyle, tarihe bir bakmak lazım. Niye Yunanistan'la bu yemeklerimiz çatışıyor da başka ülkeyle çatışmıyor? Var bir iki tane.
Birlikte bir yaşamışlığımız var.
Çünkü birlikte yaşanmışlık var.
Aynen.
Karşılıklı kültür alışverişi olmuş.
Evet.
Yani bugün Anadolu mutfağı diyoruz ama işte e, Abbasi dedik, Selçuklu, Osmanlı. Bizim de yabancılardan biliyorsun, yani Osmanlı döneminde fethetmemiş ki atalarımız. İşte Selçuklu'da bir sürü. Yani kültürler birbirine girmiş. Bizim mutfaklara da yabancı mutlaka girmiştir. Roma.
Sadece bu Yunanistan için değil usta. Bugün mesela bizler sahip çıkmazsak millet sahip çıkar yemeklerine. Macar gulaş da bir Türk yemeğidir.
Ya işte ama yine aynı aynı mantık yani.
Mantığına baktığınızda. Aynı mantık.